Orphex Podcast'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni serimizin ikinci bölümü ve Şeyma ile birlikteyim. Şeyma, hoş geldin.
Hoş bulduk Bilgin. Teşekkür ederim davetin için.
Ben çok teşekkür ederim beni kırmadığın için. Geçen hafta konuştuk. Bu hafta bölüm çekiyoruz. Bu hafta da muhtemelen bu haftanın sonuna doğru da yayınlayacağız. Hem bu kadar hızlı organize olduğumuz için hem de böyle seninle beraber tekrar seninle beraber burada olmak benim için çok keyifli. Son 5 aydır birbirimize tanışıyoruz, beraber çalışıyoruz. Orphex'in de bugünlere gelmesinde aslında çok büyük bir katkısı var. Hem Şeyma'nın hem bütün Koçtaş ekibinin çok büyük katkıları var. Onun için de senin burada dinleyicilere tecrübelerini aktarman ve buraya da konuk olman benim için çok değerliydi. Çok teşekkür ederim tekrar tekrar.
Teşekkürler. Ben teşekkür ederim. Çok sağ ol.
İlk olarak aslında çok güzel konularımız var bugün ama seni tanıyarak başlamak istiyorum. Bu sektörde çok kendini medyatik olarak konumlandıran insanlardan değilsin bence. Daha arka planda görünen ama daha böyle arka plan kahramanı olmayı seven veya öyle konumlanan bir karakterin var. Seni tanımayanlar için Şeyma Demir kimdir? Neler yapar? Bir anlatabilir misin?
Tabii ki. Kısaca başlayayım. Ben aslında İstanbul Teknik Üniversitesi'nden çevre mühendisliğinden mezun oldum. 2016'nın Ocak ayında. Sonrasında da bir süre, kısa bir süre olarak hatta çevre mühendisi olarak da çalıştım ama yani benim için istediğim ortamı çok sağlayan bir meslek olmadığına karar verdim. Biraz daha böyle dinamik bir şey arıyordum aslında. Sonrasında da 2017'nin Şubat ayında da Boğaziçi Üniversitesi'nde Mühendislik ve Teknoloji Yüksek Lisans eğitimine başladım. O sırada da böyle işte bildiğimiz birçok büyük firmanın marketing trainee diye programları vardı. Management trainee diye. O programlarına başvurdum. Hani onlardan birinde başlayayım diye. Çünkü bambaşka bir alana geçecektim. O yüzden sıfırdan başlamak gerekiyordu. O sayede de Ağustos 2017'de Turkcell'in MT programına kabul edildim. Ve orada pazarlama departmanında çalışmaya başladım. Yaklaşık bir 2,5-3 sene kadar medya planlama bölümündeydim. Sadece online değil aslında orada offline'ı, televizyon, radyo, gazete gibi hani dijitale göre bir tık daha konvansiyonel sayılabilecek mecraları da deneyimleme fırsatım oldu. Ama en eğlendiğim taraf aslında e-ticaret reklamlarının medya planlaması kısmıydı. Sonrasında da yine aynı şirket içerisinde bu taraftan bayağı bir zevk aldım, hoşlandım ve çok fazla da şey öğrenebileceğimi düşündüğüm için dijital kanallar tarafına geçtim. Ve Turkcell'in de Turkcell.com.tr'den Pasaj'a geçişinde yer aldım aslında bir marketplace dönüşüm projesinde.
Çok iyi.
Sonrasında da bir yaklaşık 4,5 sene sonunda oradaki defteri çok da severek, çok da mutlu bir şekilde kapattım ve yeni bir sektör, farklı bir dikeye geçmek istedim ve Koçtaş'ta çalışmaya başladım.
Şansıma Koçtaş'ın aslında Koçtaş.com.tr'den Marketplace'e dönüşüm projesinde yer alma fırsatı elde ettim. Ben 2022'de bir seneyi bitirdik aslında.
Ne kadar oldu bu arada Şeyma? 2022.
MP dönüşümü bir seneyi bitirdik ama ben girdiğim ilk sene 2022'nin Şubat'ı, o zaman daha standart bir retail şeklindeydik aslında. Yani bir online mağazamız vardı. Sadece Koçtaş ürünleri özelinde satış yapıyorduk müşterilerimize. Ama bu projenin tohumları zaten çoktan atılmıştı aslında. Ve bence açıkçası çok kısa sürede çok büyük sonuçlar elde edecek şekilde başladık. Yani IT tarafı, dijital kanallar, iş birimleri, bu süreçte yer alacak kişilerin eğitilmesi vesaire. Yani şirket gerçekten şirket içinde küçük bir şirket gibi neredeyse konumlandı ve bu süreci çok hızlı 8-9 ayda tamamladık biz aslında. Altyapımızı sağlayacak farklı firmalarla da çalıştık. Dolayısıyla ben de aslında
Bu arada çok özür dilerim. Bence şey için de çok zor. Zor ama sizin için bence çok büyük bir başarı. Hani bu 8-9 ay içerisinde bu kadar büyük bir dönüşümü bir de holding şirketi içerisinde belli kısıtların, belli hani yol haritalarının daha önce çizildiği ve onların çok kolay esneyemediği bir yerde yapmak bence çok daha büyük başarı.
Evet.
Hani 8-9 ay daha küçük bir marka için veya daha bağımsız bir şirket için belki biraz daha kolay olabilir ama Koçtaş dikeyinde, Koçtaş büyüklüğünde bir marka için bence gerçekten daha daha büyük bir başarı. Önemini arttıran bir detay bu.
Kesinlikle doğru söylüyorsun. <clears throat> Çok pardon. Ama bizim burada bu kadar hızlı ilerleyebilmemizin bir destekleyici noktası da bahsettiğin gibi holdingin de desteğini alıyor olmamız da aslında. Çünkü Koç Holding bünyesine baktığımızda da bir pazar yeri kavramında olan başka bir firması aslında yok. Biz Koçtaş olarak holding bünyesinde de ilk firma olduk bu şekilde. Aynı zamanda 2022'nin Mayıs ayında da ben işe başladıktan bir 4-5 ay sonra da bütün bu dijital kanal tecrübesi, işte e-ticaret vesaire yan ek olarak bana hiç tanık olmadığım, hiç bilmediğim bambaşka bir görev daha verildi aslında. Koçtaş dikeyinde biz farklı agile takımlarda, çevik takımlarda çalışıyoruz. Ve bunların içerisinde bir tane de mobil uygulamanın çevik takımı vardı. Ve bu takımın product owner'ı, ürün sahibi olarak çalışır mısın? Burası sana verilebilir mi? Verebilir miyiz sana şeklinde. Müdürüm Yasemin böyle bir teklifle geldi. Ve açıkçası benim ilk yorumum şu olmuştu. Verin ama ben bunun ne olduğunu bile bilmiyorum. <laughs> Hani yapabilir miyim, emin misiniz şeklinde. Çünkü dediğim gibi yani çok hani ben daha dijital taraftan geliyorum ve burası oldukça Ar-Ge'sel, IT'sel şeylere dokunan bir taraf. Hiç tecrübemin ve bilgimin olmadığı bir taraf. Onlar da bana yapabileceğine inanıyoruz dediler. Ben hani buradan da tekrardan <laughs> teşekkür ediyorum. Onların inançları sayesinde çünkü o tarafı da altından kalktığımı düşünüyorum. Ve o zamandan beri hem Dijital kanallar ekibinde iş geliştirme yöneticisi olarak çalışıyorum. Hem de app takımımızın, mobil uygulama takımımızın product owner olarak çalışıyorum. Bunun açıkçası çok çok faydasını gördüm. Çünkü ikisini bir arada deneyimlemek bana şöyle şeyler kattı. Biz evet iş birimi tarafında bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ve belli sebeplerimiz var. Ve bunların çok fazla teknik entegrasyon ihtiyacı da olabiliyor bu yapılmak istenen şeylerin. Ama buna evet bunu yapıyoruz diyen kişiye kabul ettirmek için belli kriterleri kabul ettirmek gerekiyor. Şimdi ben iki kişinin ortak noktası ben olduğum için, ikisi de ben olduğum için açıkçası çok hızlı ilerleyebiliyor süreç.
<laughs>
Ve hani bunların bu kadar hızlı ilerlemesi, altyapı entegrasyonlarını hızlıca geliştirip canlıya çıkartmamız da bizi iş sonucu tarafında da oldukça öne taşıdı diyebilirim. Özetle bu şekilde aslında.
Süper. Şey bence de bambaşka bir deneyim. Çünkü genellikle dijital pazarlamacılar, e-ticaretçiler herkes böyle bir işin ucundan tutan ve genellikle böyle bir arada bulunması ve bir araya da organize edilmesi de zor bir pozisyon. Yani ekip benim genellikle markalarda gördüğüm oranın böyle bir senkronize edilmesinde genel olarak problemler oluyor. Herkes kendi işini çok iyi yapabiliyor ama oranın senkronizasyonunda zaman zaman aksamalar, problemler olabiliyor. Bu kadar büyük bir değişimin de bence sende de yani senin de rolünün aslında büyük bir kilit faydası var. Çünkü mobil tarafta da çok farklılıklar yaptınız. Benim 2 sene önce bildiğim uygulamayla aslında bugün geldiği noktada bambaşka deneyimler, kullanıcılara bambaşka şeyler sunan bir hale geldi. Böyle özellikle son 5-6 ay belki bir yıl içerisinde Koçtaş Mobil'de en fazla değişen ve seni etkileyen noktalar ne oldu?
Açıkçası şu oldu, ismini şu an burada zikretmeyeceğim ama hepimizin aklına gelecek herkesin en çok kullandığı sosyal medya platformlarında olan özellikleri içeriye almaya çalıştık. Bunların bir tanesi uygulama içi hikaye gösterimleri en üst sırada.
Hı hı.
Bunu yapmamızı sağlayan aynı zamanda hani bizim ekibin dışında tabii ki satış yönetimi, işte içerik yönetimi gibi ekiplerimiz de var. Onların da desteğiyle oldu. O projeler, bu proje o taraflardan geldiği zaman biz de içeride hemen bunu öncelikledik ve aslında bu entegrasyonu yaptık. Ve direkt şunu gördük ki yani neredeyse uygulama içerisinde en çok kullanılan alanlardan bir tanesi. Çünkü dediğim gibi diğer sosyal medya uygulamalarından alışkanlık var. Yani herkes aa bu neymiş demiyor kimse.
Kesinlikle.
Hemen hemen el oraya gidiyor.
Hı hı.
Konumlandırmasını vesaire de benzer yaptık. Sayfa açılır açılmaz en üstte olacak şekilde.
Evet.
Dolayısıyla o bölgenin mesela tıklanması, görüntülenmesi ve gelen satışın oranı gerçekten yüksek. Bir bunu söyleyebilirim. Onun dışında aslında bu marketplace'in dönüşümünü uygulama içerisinde de çok hızlı bir şekilde gerçekleştirdik. Hani bunu da ben çok büyük bir başarı olarak adlediyorum. Çünkü uygulama dediğimiz şeyin web sitesinden farklı şöyle de bir şeyi var. Hangi platformlarda, hangi cihazlarda yer alıyorsanız aslında tek başına çok da hareket edemiyorsun. Oralarında hep bir onay süreçleri, işte kriterlerine uygulama gibi durumlar oluyor.
Hı hı.
Web sitesine bir değişiklik yapıyorsunuz, işte deploy yapıyorsunuz ve 2 saat sonra yansıyor.
Ama bizim app tarafında en az 4-5 günlük sürecimiz var. Paket hazırlamak, işte iOS'a, App Store'a, Play Store'a, Google için onaya göndermek. Onların onayını beklemek. Eğer reddedilirse hangi sebeptense orayı tekrar düzenlemek. Özellikle Apple tarafında çok fazla privacy concern ve çok fazla regülatif şey var.
Kesinlikle.
Onlara hani en ufak şeyde bile mesela bir uyarımıza, bir kuralımıza uymuyorsunuz, burayı düzenleyin deyip reddedebiliyorlar paketi mesela. Bunu özellikle Apple tarafında çok yaşıyoruz. Tekrar düzenle, tekrar paket gönder. O yüzden bugünden yarına olmuyor oradaki süreçler bizden bağımsız sebeplerden dolayı da. Ama ona rağmen o taraf çok hızlı ilerledi. O yüzden bu ikisini örnek olarak verebilirim. Onun dışında app'e özel yaptığımız kampanyalar ve buradaki geliştirmeler, buradaki segmentasyonların direkt sonucunu çok hızlı bir şekilde görüyoruz metriklerimize baktığımızda. Bunlardan da bahsedebilirim.
Süper. Şey tarafında da aslında mobilin son 3 yıldır çok büyük bir yani 3 hatta belki 5 yıldır bizim dünyamızda normalde 2010'ların başından beri işte mobilin yılı, mobilin yılı çok duyduk bu sık bu lafları ama bununla birlikte son 3-4 senede hem ad networkler tarafında hem de biz dijital pazarlamacılar tarafında çok fazla konuşulmaya ve aslında markalar da buraya yatırımlar yapmaya başladı. Kimi marka yatırımlarının karşılığını alamadı, kimi markalar da çok daha büyük büyümeler elde etti. Burada bir dijital pazarlama yöneticisi olarak da bir iş geliştirme yöneticisi olarak da baktığında bir markanın aslında o büyüme yolculuğunun içerisinde siz mobile eklediğinizde öncesi ve sonrası arasında da çok büyük bir fark vardır bence. Burada sizin hayatınızda neler değişti? Aslında markanın hayatında neler değişti? Onu daha çok merak ediyorum. Çünkü özellikle şey tarafında, özellikle CRM müşterileri tarafında, daha eski kullanıcılar tarafında da yapılan çalışmalar var.
Hı hı.
Yeni kullanıcıyı elde etmek ve onun yaşam ömrünü daha uzun tutmak için de çalışmalar yapılıyor app tarafında ve tabii ki daha loyal bir kitlesi var. Burada markanın öncesi ve sonrasında neler değişti Koçtaş'ın hayatında?
Kesinlikle. Yani açıkçası senin dediğin gibi en önemli faktör loyalty ile alakalı kısım. Biz aslında uygulamaya verdiğimiz önemi, oraya yaptığımız yatırımı arttırdıkça şunu gördük ki uygulama segmentinde orada yer alan kullanıcılarımız çok çok daha loyal kullanıcılar ve çok daha yüksek sepet ortalamasıyla alışveriş yapıyorlar. Siteye, uygulamaya, genel olarak Koçtaş.com.tr'ye gelme frekansları her zaman daha yüksek. Ve mobil uygulamaların webten farklı olarak direkt müşteriye direkt ve hızlı temas edebilme özellikleri sebebiyle işte push notification veya başka bildirimler vesaire noktalarından dolayı çok daha hızlı da dokunabiliyoruz.
Hı hı.
Herhangi bir problem olduğu zaman çok daha hızlı da dönüş alabiliyoruz. Ya da böyle bir platformda olmanın şöyle de bir avantajı olabiliyor. Evet, web sitelerinden de mesela küçük pop-up'lar çıkartıp anketler elde edilebiliyor ama zaten bir platform üzerinden uygulamayı hizmete sunduğumuz için direkt kullanıcıya dokunduğumuz alanlardan bir tanesi de mesela bizim o store yorumları.
Hı hı.
Oralardan da hızlı geri bildirimler alabiliyoruz. Yani bir Agile takımda bahsettiğim backlog'u oluştururken bile Biz şunu yapmalıyız derken hani karar veren Koçtaş çalışanlar olarak bizden ziyade aslında direkt dokunduğumuz müşteriler. O yüzden hani uygulamayı ön plana çıkartmanın hayatımıza değiştirdiği noktalardan biri de müşterinin sesini daha kısa bir kanaldan duyabilmek oldu. Daha elde ettiğimiz müşterileri güzel bir daha yüksek sepet ortalamayla geri getirebilmek oldu.
Çok iyi nokta.
Bunlardan bahsedebilirim aslında. Yani dediğin gibi loyalty en önemli şey. Zaten bunu gördükçe birbirini tetikleyen süreçler oluyor. Yani biz oraya daha çok yatırım yaptıkça daha çok dönüş alıyoruz. Daha çok dönüş aldıkça da oraya yatırım yapma kararları da daha kolay verilebiliyor aslında.
Evet, süper. Şey tarafında da ben de özellikle 3 sene önce çok daha aktif performans pazarlama süreçlerinde yer alıyordum. O zaman da en fazla markalarda, özellikle bu aşamaya gelebilecek markalarda yaptığımız önerilerden bir tanesi app'te daha fazla yatırım yapmanın önemiydi. Ama genel olarak da yaşadığımız çekince veya markaların yaşadığı çekince şuydu. Biz kullanıcıları indirtmeye başlıyoruz belli bir maliyet ki hiç düşük bir maliyet değil. Hemen hemen geri dönüşüne baktığımızda.
Evet.
Ama normalde işte webde yapacağımız bir reklamın sallıyorum 1'e 10 ROAS'ı var. App'te yaptığımız install reklamları başta hiçbir şey getirmiyor veya hiçbir şey getirmiyormuş gibi gözüküyor bir sürelik periyotta. Ama bu böyle ben biraz kartopu etkisine benzetiyorum. Kullanıcı sayısı arttıkça ve o kullanıcılar app'ten daha fazla içerik görmeye başladıkça o app zaten bir yerde böyle kartopu etkisi gibi kendi büyürken ve hala hazırda müşterilerimiz olan kendi müşterilerimiz olan insanlar onu düzenli kullanmaya devam ederken web'i yeni kullanıcı kazanımı, yeni kullanıcı kanalı olarak veya tanıtım kanalı olarak konumlandırıp aslında büyümeyi farklı farklı stratejiler kurabilir hale geliyorsun. Ve bunun da belki bir günde değil, bir ayda değil, bir buçuk ayda değil ama gerçekten orta uzun vadede app işini iyi yapanların, iyi yapan markaların arasından çok büyük fark atıp çok sıyrıldığını da defalarca kez şahit olduk. Gözümüzün önündeki en büyük örnek zaten hani Trendyol. Çok uzun zamandır buraya yatırım yapıyorlar ve etkilerini de hep gördüler. Bir diğer sorum aslında bu alana geçerken özellikle markalar app'e yatırım yapmaya başlarken genellikle şeyi yaşıyorlar. Web daha bilinen ve daha eski bir teknoloji. Web'in içerisindeki teknolojiler yeni olsa da web'in çalışma mantığı uzun zamandır herkesin hayatında olan ve aslında daha iyi bilinen ama app tarafındaki işler biraz daha yeni ve daha böyle keşfedilmesi aslında o yolculuğa çıkıldıktan sonra da biraz keşfedilen işler. Özellikle pazarlama gözünden baktığın zaman burada bir markanın veya bir reklamcının hazır olması için ben işte app'te reklam yapmaya da app'e kullanıcı getirmeye de hazırım demesi için yapılması gereken de çok fazla entegrasyon var. Çok fazla demeyeceğim bunu ama belli entegrasyonlar var. Hem bu kullanıcıların kalitesini, kullanıcıların yaşadığı deneyimin kalitesini arttırabilmek için, kimisi ölçümlemeler için, kimisi reklam kanallarını daha iyi besleyebilmek için. Oralarda neler söylersin, neler yapıyorsunuz veya bir pazarlamacı veya bir marka neler yapmalı burada?
Tabii, yani direkt deep link entegrasyonları diyebilirim en temel noktası aslında. Çünkü kullanıcıya ekstra bir şey yaptırmış oluyoruz uygulamadan getirdiğimizde web sitesine kıyasla, senin de dediğin gibi. Dolayısıyla bizi seçmiş, indirmiş telefonuna ve kullanıyor. Hani o zaten bu sürece girdiyse o zaman bizim de o deneyimini, yolculuğunu mümkün olduğu kadar iyileştirmemiz lazım. Bunun için de aslında en temel gereksinimlerden bir tanesi bu deep link entegrasyonları. Yani herhangi bir mecrada gösterdiğimiz reklama tıkladığı zaman savrulmamalı o ürüne gitmek istiyorsa eğer kullanıcı, yani direkt PDP'yi açıyor olmalı veya işte biz farklı bir PLP'nin reklamını veriyorsak o sırada oraya yönlenecek şekilde doğru sayfaya gidiyor olması gerekiyor aslında.
Evet.
O yüzden en temeli bu diyebilirim. Bunun içinde zaten çalışılan MMP'lerin bir sürü destek olduğu noktalar olabiliyor. Veya işte Google, Meta gibi platform, reklam platformlarının sağladığı katkı olabiliyor. Hatta şundan da bahsedebilirim. External bir case olduğu için bahsetmemde bir sakınca yok. Biz bu deep link entegrasyonları sayesinde Google kanalı özelinde mesela Firebase'le yaptığımız entegrasyonda bir case çıkartabildik. Neredeyse uygulamanın yaklaşık %70-80'ini cover edecek bir deep link entegrasyonumuz olduğu için yaptığımız web tabanlı kampanyaların 1/3'ünün cirosunu bile app'ten getirebilme gibi bir başarımız oldu. Ve hatta bu Google'ın da EMEA bölgesindeki diğer markalarını örnek olarak gösterebileceği sonuçlardan bir tanesi.
Çok iyi.
O yüzden bunun önemini gerçekten yaşayarak görmüş olduk biz de.
Ben wow moment'ını çok seviyorum bu arada onun. Hani böyle ilk 2 sene önceyi hatırlıyorum mesela.
Evet.
2-3 sene önce daha sık hafif hafif yaygınlaşmaya başlamıştı. Bir Google reklamına tıkladığımı ve onunla beraber o ilk app'in açılışında bir wow moment geliyor. Onun da bence doğrudan satışa da dolaylı yoldan da olsa etkisi var.
Evet. Evet, kesinlikle. Berlin'de bir App Summit'e katılmıştım ben, Google'ın bir etkinliğine. Orada tetiklenen bir konuydu bu da. Hani bunu yaparsanız çok güzel sonuçlar elde edebilirsiniz ve gerçekten orada hani kafaya takıp döndüğümüz an <laughs> burayı kesinlikle yapmamız lazım şeklinde ekiple de ilerlettiğim bir konuydu ve meyvesini de aldık.
<laughs>
O yüzden çok mutluyuz bu konuyla alakalı biz de. Bir diğer konu da aslında SDK entegrasyonları diyebilirim. Biz uygulama içerisinde farklı alanlara, farklı hizmetleri sunabilmek için bir sürü third party ile çalışıyoruz içeride. Ve bu third party'lerin sağladığı kısımlar, işte widget gösterimi olsun, recommendation alanları veya personalization alanları gibi kısımları doğru gösterebilmek, doğru ölçümleyebilmek için o uygulamaların SDK'lerinin de son versiyonda olması çok kritik. Bunu da açıkçası son güne bırakmamak lazım bu tarz önemli ve frekans yüksek kampanya dönemleri için. Çünkü hem entegrasyon süresi, geliştirme, development'ın ne kadar süreceği kısmı, bunların testleri ve bahsettiğim başında konuştuğumuz bu onay süreçleri sebebiyle mümkün olduğu kadar önden yapmakta bunda fayda var.
Bu sadece deneyimin daha iyi bir noktaya taşımaktan ziyade herhangi bir o süreçte problem olmasını da ortadan kaldırıyor aslında. Diyelim ki third party atıyorum 2.0 seviyesinde ama bizdeki SDK kütüphanede 1 ise PDP'lerin açılmaması, sepet ekranlarının donması gibi hiçbir markanın umarım başına gelmez ama korkunç senaryolar yaşanabiliyor. Bunların da yaşanmaması için bu entegrasyonu diyebilirim. Bir diğer önemli noktası aslında uygulamanın müşteriye direkt temas ettiği yer push notification tarafı. Burada da yine hani bu push notification'ları biz direkt uygulama üzerinden yine bir third party ile çalışarak gönderiyoruz. Bu tarafta kütüphanedeki yazılımlar son güncel noktada mı? Herhangi bir eksikliği var mı? Herhangi bir yapılması gereken ekstra geliştirme var mı? Bunların aslında sürekli kontrol edilmesi gerekiyor. En son söyleyebileceğim de aslında özellikle bu işte Ekim, Kasım, Aralık dönemlerinde sürekli push notification'larla ve reklamlarla ve hatta kullanıcının beklentisi, yani hiçbir şey yapmasak bile zaten kullanıcı davranışı gereği çok fazla kullanıcı gelmeye başlıyor uygulamaya. Normalde örnek vermem gerekirse biz günde 1000 kullanıcı geliyorsa eğer uygulamaya, o dönemlerde bu sayılar böyle 2000-3000'lere çıkabiliyor. Öyle bir durumda da o app'in çökmemesi lazım aslında. Bu server yapısının bunu kaldırabilmesi lazım. Bu tarafta IT ekipleriyle biraz daha koordineli çalışmakta fayda olabilir.
Hı hı.
Bunları söyleyebilirim aslında. Bizim de genel olarak üstünden geçtiğimiz noktalar bu şekilde.
Süper. Burada da ben özellikle bu kampanya dönemlerinde de web'te de app'te de markaların özellikle takip etmesi gereken bir de böyle o sayfa ne kadar da yükleniyor. Load time dediğimiz işte web'te daha popüler ama app'te de aynı şekilde.
Doğru.
Burada genellikle server'a daha fazla yük binmeye başladıkça açılma süreleri yavaşlamaya başlıyor. Uygulamanın sayfalar arası geçişleri yavaşlamaya başlayabiliyor. Ona göre de önden özellikle birkaç markada da duymuştum yanlış hatırlamıyorsam. O dönemlerde ekstra paketi büyütüp database'de server'da daha fazla yer açıp aslında oranın daha böyle çökmemesi için birkaç aylık bile kiralamalar yaptıklarını söylemişlerdi.
Evet.
O tarafında önemi büyük. Çünkü kampanya bir anda başladığında hiç kimse ne kadar kullanıcı geleceğini bilemiyor. O da böyle ilk yumruğu yemek gibi oluyor esnasında, hiç şey değil.
Aynen.
Peki şeyi sorayım. Web'de daha böyle dinamik bir dünya var veya biz öyle zannediyoruz. Ama app'te de böyle yüksek bir dinamik bir dünya var. Özellikle veriyi ölçümleme tarafında şu an GA4'un geldiği noktada son 72 saate kadar aslında veriler güncellenmeye devam ediyor. Veya ad network'lere, işte Google Ads'e, Meta'ya, TikTok'a baktığımızda yine verilerde küçük küçük de olsa gecikmeler var. Onların kendi kodlarını entegre ettiğimiz zaman biraz daha hızlı çalışıyor. Biraz daha hızlı veriler besleniyor. Peki kampanya dönemlerinde yani biz aslında her hazırlığımızı yaptık, kampanya planlarımızı yaptık, ürünlerimizi planladık, neyi satacağız, ne offer'ımız, storylerimizi yaptık. Bundan sonra aslında o oyunu birazcık teknik direktör gibi maçın esnasında oynamaya başlıyorsun. O esnada aslında nasıl analiz ediyorsunuz ve ne gibi aksiyonlar alınabiliyor?
Aynen.
Bu tarafı da çok merak ediyorum. Çünkü eskiden bu çok daha hızlıydı. Çok daha hızlı olduğu için İşte bir bid'i değiştir, bir kreatifi hemen değiştir, şu çalışmıyor hemen değiştir, ürünlerden bunu ekle bunu çıkar. Şu an biraz daha zor bir dünya var. Bu dünyanın altında aslında hala hızlı aksiyonlar alınabiliyor mu? O tarafı da daha çok merak ediyorum.
Şöyle söyleyebilirim. Orada mesela hedefleme ayarlarını aslında çok hızlı bir şekilde düzenleyebiliyoruz dinamik bir şekilde. Herhangi bir kampanyada mesela anlık olarak kullanıcı gruplarıyla alakalı ilgi alabiliyor muyuz? İlgilerini çekebiliyor muyuz? Bunları görebiliyoruz. Uygulama içerisinde işte o story ekranları, story bölümünden o kısmı kullandığımız yine third party'lerin verileri ve panelleri anlık çalışabiliyor. Dolayısıyla bir saat önce yayına soktuğumuz bir story aslında son bir saatte ne kadar impression click geldi veya buradan bir satış geldi mi, ne kadarı convert etti kısmını görebiliyoruz. Dolayısıyla o kısımlarda çok hızlı mesela dinamik bir şekilde dediğin gibi aksiyon alınabiliyor. Çalışmayan bir şey varsa kapat bunu geri açalım diyebiliyoruz. Yani oradaki story'yi kapatıp açma en fazla 5-10 dakika süren bir şey çünkü.
Hı hı. Hı hı.
Veya biz zaten önceki datalarımızı analiz ettiğimizde hangi haftanın hangi saatinde ne kadar kullanıcı gelip gelmedi kısmını bildiğimiz için de mesela PN gönderimlerimizi, push notification'ları ona göre zamanlayabiliyoruz. İşte belli bir segmentteki kullanıcının biliyoruz ki şu saat aralığında geliyor. Atıyorum akşam 9. O zaman bir segmentasyon yaratıp kampanya döneminde o gelenlerin satın alma yapacağını da yüksek oranda bildiğimiz için saat 9'da bu segmente şu push gidecek şeklinde düzenlemeler yapabiliyoruz mesela. Bunlar da yine anlık olarak kontrol edebildiği için hızlı aksiyon alınabilen durumlar. Veya reklam bütçesi optimizasyonunu da hani evet biraz beklemek gerekebiliyor. Orada işte platforma bağlı olarak bir learning süresi var bütün hepimizin bildiği gibi. Ama açıkçası çok kısa süreyle çıktığımız durumlarda da o learning süresi bir tık daha kendini daha kısa sürede gösterebiliyor veya geçtiğimiz senelerdeki kampanya sonuçlarımızdan bir çıktığımızı elde etmiş oluyoruz.
Hı hı.
Oradan biliyoruz. Ona göre işte bu bütçeyi arttıralım, işte download'u düşürelim, engagement'ı arttıralım veya tam tersi şeklinde aksiyonlar alabiliyoruz.
<laughs>
Ya da kreatif noktasında mesela iyi çalışacağını düşündüğümüz bir kreatif olabiliyor ama her zaman müşteriler bizimle aynı fikirde olmayabiliyor. İkisini de aynı anda A/B teste sokmak da belki bütçesel olarak o sırada bizi zorlayacak bir şey olabiliyor. Yine de kreatif hazırlayıp hazırda tutuyoruz. Baktık ki emin olduğumuz görsel istediğimiz sonucu getirmiyor. O zaman oyuncu değişikliği yapabiliyoruz mesela kampanya içerisinde. Ya da fiyat veya indirim güncellemeleri yapabiliyoruz. İşte benzer ürünleri satışa soktuğumuzda hani görece olarak iyi bir indirim oranı olduğunu varsayalım. Ama istediğimiz sonuçlar gelmeyebiliyor. Zaten bu tarz kampanya dönemlerinde IT, business ekipleri, bütün kategori ekipleri, online satın alma ekiplerimiz hep birlikte ve anlık olarak çalıştığımız için burada acil bir fiyat düzenlemesi yapmamız gerekiyor dediğimizde ortak bir kararla onu da yapıp oradan da yine anlık düzenlemeler yapabiliyoruz aslında. Genel olarak bizim de hızlı dokunduğumuz alanlar bu şekilde uygulamada.
<laughs> Süper. Şey tarafında bence hani özellikle de altını da çizmek isterim. Hedefleme tarafında da learning büyük bir artık daha yavaş olabiliyor veya ister istemez kampanyalar, Performance Max gibi kampanyaların zaten yapılan değişiklikleri veya sıfırdan kurulduğunda çok fazla zaman alabiliyor. Ama hala tabii ki özellikle first party'yi kullandığımız, hala hazırda müşterimiz olan kullanıcılar tarafında biraz daha doğrudan o kullanıcıları hedeflediğimiz için, kullanıcı segmentinin kim olduğunu bildiğimiz için, first party veriyi verdiğimiz için daha limitli bir kitle var. Zaten ona gittiğini biliyoruz. Bir şekilde nasıl hareket edeceğini tahmin edebiliyoruz. Orada daha to the point aksiyonlar çıkabiliyor. Bence zaten en önemli yapılması gereken noktalardan biri de bu kampanya döneminde işte X milyon bütçem var veya X bin TL bütçem var. Onun içerisinde %30'unu, işte %X'ini daha doğrusu ben bu kullanıcıları hiç kaçırmamak için harcıyorum demek çok büyük önem taşıyor.
Aynen.
Yeni kullanıcı tarafı biraz daha aslında o pazardaki aradaki farkı, rakiplerden bizi ayrıştıran noktalar neye noktası daha fazla oluyor. Çok iyi reklam yapılamasa bile, bu arada ben bunun case'ini çok çok yaşadım veya tam vice versa'sını da yaşadım. Çok iyi reklam yapılamasa bile o dönemde gerçekten ürün tarafı veya satış tarafı çok iyi çalıştıysa, markanın çok iyi fiyatlar verildiyse, rakipten çok iyi ayrıştıran noktalar varsa o müşteri bir şekilde seni buluyor ve o bir şekilde geliyor.
Geliyor. Evet.
Özellikle marka reputasyonunun bu kadar büyük olduğu durumda diyeyim. Şeyma, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok keyifli bir bölümdü. Hem tecrübelerin için hem de bu zamana kadarki tüm katkıların için çok da çok teşekkürler.
Benim için de aynı şekilde.
Umarım dinleyenler de çok keyif almıştır. Sorular olursa belki umarım ikinci bölümü de çekeriz.
Umarım. Tamamdır, anlaştık. Çok teşekkür ederim ben de.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.